Ve maçtaki ilk düdük geliyor. Mücadeleye konuk ekip Pendikspor başlıyor. Keyifli seyirler. Kenneth Omeruo. Yine onunla uzun çıktı Kasımpaşa Mamadou Fall'a doğru. Kafayı vurdu Rasul. Haris Hajradinovic hemen oynadı Mamadou Fall'a. Mamadou Fall, Mamadou Fall vurdu, dışarıya gitti. Rasul yükseltti. En sağda Serkan Hasan indirdi kafayla Turam'ın önüne doğru. Rogerio Turam baktı içeriye. Rogerio Turam vurdu, kaleci Yaniotis. Seken top Halil dışarıya vuruyor. Gole yaklaştı Pendikspor. Maçtaki ilk şut Turam'la geldi. Hajradinovic doldurdu içeriye doğru. Rahatlıkla kontrol ediyor Erdem. Hemen başlattı oyunu Erdem Can Polat. Kasımpaşa savunması bomboş. Turam'la geliyor Pendikspor. Rogerio Turam. Romero'nun koşusu var, onu görmedi. Şimdi onu buluyor Turam. Oscar Romero. Oscar Romero soluna çekti. Romero vurdu Yaniotis. Sektirmedi Yunan kaleci. Yasin. Top kaybı geldi Kasımpaşa'da. Halil Akbunar. Sol kanatta Oscar Romero. Romero baktı içeriye, yaptı ortayı, kafa vuruşu kaleci Yaniotis. Serkan gelişine vurmak istiyor yan ağlar. Arnold Lusamba. Oscar Romero. Baskı var ona Aytaç'tan. Aytaç Kara savaştı orada topu almak için fakat ikinci hamlesi faul. Sarı kart çıkacak Aytaç Kara'ya. Hajradinovic maçtaki ilk sarı kartı görmüştü. İkinci sarı kartta orta alandaki partneri Aytaç'a çıkıyor. İlk yarıda uzatmalarda. Yükseltti Görkem'e doğru. Görkem Bitin vurdu kafayı. Halil Akbunar. Yine çok iyi sıçradı ama etkili olamadı bu kafa vuruşuyla. Yani Niotis hemen başlattı oyunu. Claudio Winck. Claudio Winck düdüğü çaldı. Yaşar Kemal Uğurlu. Bir video yardımcı hakem kontrolü olma ihtimali var. O yüzden hemen başlatılmasını istemedi oyunun Yaşar Kemal Uğurlu. Ve izleme tavsiyesi geliyor Yaşar Kemal Uğurlu'ya.
Bakalım Yaşar Kemal Uğurlu'nun kararı ne olacak? Pozisyonu izledi ve penaltı noktasını işaret ediyor Yaşar Kemal Uğurlu. Yaniotis dikkatli. Oscar Romero vurdu. Topu ağlarla buluşturuyor. Pendikspor Kasımpaşa karşısında öne geçti ve ilk yarı bitti. Josip Vukovic yine boş alan buldu. Pendikspor Vukovic'le geliyorlar. Solda yine Halil bomboş. Ona doğru pas. Halil Akbunar. Omeruo karşılayacak onu. Halil sokuldu. Soluna çekti, geçti Omeruo'yu. Halil Akbunar vurdu. Üstten dışarıya gitti. Josip Vukovic. Vukovic. Vukovic aradan oynadı. Oscar Romero baktı kaleye. Oscar Romero vurdu, dışarıya gitti top. Çok uzaktan harika denedi Oscar Romero. Hajradinovic. Claudio Winck. Bastı topa, sol ayakla yaptı ortayı Claudio Winck. Lusamba savunmadan sekti. Erdem girişine vurdu. Penaltı itirazları var. Oyun devam ediyor. Takım arkadaşından arkası dönük pozisyonda. Top Kadim Rasul'ün eline çarpıyor burada. Benuanes yaklaştı ona. Murtada Benuanes. Benuanes sokuldu ceza alanına. Murtada Benuanes ceza alanına girerken yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Haris Hajradinovic yaptı ortasını. Kafayla karşılıyor savunma, avantajı oynattım diyor. Yaşar Kemal Uğurlu. Mamadou Fall yerden bıraktı. Selim Dilli. Selim çevirdi içeriye, arka direğe doğru. Halil ayak koymak istedi. Erdem araya girdi, yerde kaldı. Penaltı beklentisi var. Gözler yine Yaşar Kemal Uğurlu'da. Penaltı yok. Bu pozisyonda. Penaltı yok. Devam diyor Yaşar Kemal Uğurlu. İşaret geldi Hajradinovic. Omeruo'ya doğru. Kenneth Omeruo dokundu arka direkte. Top ağlara gidiyor. Claudio Winck beraberliği getiriyor Kasımpaşa'ya. Omeruo vurdu arka direkte, son dokunuş Claudio Winck'ten. Durum 1-1. Duran toptan eşitliği getirdi maça Kasımpaşa. Hajradinovic'in ortası. Omeruo kafayı vurdu. Arka direkte Claudio Winck. Mamadou Fall'ın koşu yoluna doğru pas. Fall yerde, Serkan'a sarı kart çıkacak. Serkan Hasan sarı kartı gördü. Maçtaki dördüncü sarı kart bu.
Aytaç. Selim yerde kalmıştı. Faul beklentisi var Kasımpaşalıların. Şimdi oyunu durdurdu. Serkan Hasan oyundan atıldı. İkinci sarı kart, kırmızı kart. Pendikspor 10 kişi. Bir dakika içinde iki faul. Kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Serkan Hasan. Pendikspor'da sarı kart gören tek oyuncu hala Serkan ama. İki kart birden gördü. Bir dakika içinde iki farklı faul. Sadiki yalnız kaldı köşede. Dries Sadiki'den iyi pas Mamadou Fall. Mamadou Fall geçti rakibini. Mamadou Fall yerden bıraktı. Aytaç vurdu, dışarıya gitti top. Aytaç Kara'yla gole çok yaklaştı Kasımpaşa. Hajradinovic yaptı ortayı. Erencan kafayla karşıladı. İndirdi orada Omeruo. Karambol uzaklaştırıyor Pendik savunması ve maçtaki son düdüğü çalıyor Yaşar Kemal Uğurlu. 90 dakikanın sonucu Kasımpaşa 1, Pendikspor 1.